Galatasaray'ın efsanevi Avrupa yolculuğu Şampiyonlar Ligi'nde Milan'a karşı kazanılan 3-2'lik dramatik zaferle başladı ve UEFA Kupası'na geçiş yaptı. Kupa yolunda ilk ciddi engel, deplasmanda 1-1 berabere kalıp İstanbul'da 2-1 yendiğimiz İtalyan ekibi Bologna oldu. Ardından son 16'da Alman devi Borussia Dortmund'u Hakan Şükür'ün 2 golüyle deplasmanda 2-0 yenerek tüm Avrupa'ya gücümüzü gösterdik. Çeyrek finalde İspanyol Real Mallorca'yı toplamda 6-2 gibi ezici bir skorla geçerek yarı finale yürüdük. Yarı finalde rakip gergin bir atmosfere sahip Leeds United'tı. İstanbul'da 2-0 kazandıktan sonra deplasmanda 2-2 berabere kalarak Türk futbol tarihinde bir ilki başardık. UEFA Kupası finali. Tarih 17 Mayıs 2000 gösterdiğinde Kopenhag'da İngiliz devi Arsenal karşısında 120 dakika boyunca direndik. Maç 0-0 bitti. Tarihin yazıldığı anlar penaltı atışlarıydı. Taffarel'in büyüsü ve Popescu'nun son vuruşuyla Arsenal'i 4-1 mağlup ettik. Fatih Terim'in Aslanları Türkiye'ye Avrupa arenasındaki ilk ve tek büyük kupayı getirerek adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Bu zafer Türk futbolunun dönüm noktası oldu.